Sizlerle beraber rüyada Ceyhun Nehri'ni görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında Ceyhun Nehri'ni görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada Ceyhun veya başka büyük bir nehirde yıkandığını görmek, son derece hayırlı ve müjdeli bir rüyadır. Bu rüya, Allah Teala tarafından lütfedilecek olan büyük bir mülke ve nimete, yani zenginliğe ve berekete işaret eder. Bu rüyanın yorumu, rüyayı gören kişinin durumuna göre de özel anlamlar kazanır. Alim birisinin rüyada Ceyhun veya başka bir nehirde yıkandığını görmesi, o kişinin ilminin ve bilgisinin daha da artacağına işarettir. Hasta olan birisinin bu rüyayı görmesi, pek yakında şifa bulacağına, sağlığına yeniden kavuşacağına işarettir. Borçlu birisinin rüyasında Ceyhun veya başka bir nehirde yıkandığını görmesi, borcunun en kısa zamanda ödenmesine, maddi olarak ferahlamasına işaret eder. Üzüntülü ve kederli birisinin bu rüyayı görmesi ise, üzüntü ve kederinin gitmesine, huzura kavuşmasına işarettir. Hapiste olan birisinin rüyada bu şekilde yıkandığını görmesi, hapisten kurtulacağına, özgürlüğüne kavuşacağına işarettir. Ceyhun nehrinden su içtiğini görmek ise, rüya sahibine o nehrin bulunduğu taraftan, yani o yönden bir fayda ve menfaat gelmesine de işaret eder. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.